Rahav'ın nasıl haberi oldu? Değil mi? Demek ki Rab onunla konuştu. Neden? Çünkü tövbe etmiş, kapılarını açmış. Ve evet, devam ediyoruz. Biliyorum dedi. Sizden ötürü dehşete kapıldık. Ülkede yaşayan herkesin korkudan dizlerinin bağı çözüldü. Çünkü Mısır'dan çıktığınızda Rabbin Kızıldeniz'i önünüzde nasıl kuruttuğunu, Şeria ırmağının ötesindeki Amorluları, iki kralı Sihon ve Oga neler yaptığınızı, onları nasıl yok ettiğinizi duyduk. Bunları duyduğumuzda korkudan dizlerimizin bağı çözüldü. Sizin korkunuzdan kimsede derman kalmadı. Çünkü Tanrınız Rab hem yukarıda Tanrı, yukarıda göklerde hem de aşağıda yeryüzünde Tanrı'dır. Bakın, Tanrınız Rab hem yukarıda Tanrı hem de aşağıda Tanrı. Yani Tanrı sadece yukarıda değil, Tanrı sadece aşağıda değil. Demek istiyor ki Tanrı her yerde. Evet, Tanrı'dır. Evet diyor. Ve size iyilik ettiğim gibi siz de aileme iyilik edeceğinize lütfen Rab adına ant için. Annemi, babamı, erkek ve kız kardeşlerimle ailelerini ölümden kurtarıp hepimizi sağ bırakacağınıza ilişkin bana güvenilir bir işaret verin. Evet, adamlar eğer bu yaptıklarımızı açığa vurmazsanız yerinize ölmeye hazırız dediler. Rab bu ülkeyi bize verdiğinde sana iyilik edip sözümüzü tutacağız. Kent surlarında bir evde oturan Rahav adamları iple pencereden aşağıya indirdi. Onlara dağa çıkın yoksa sizi kovalayanlarla karşılaşabilirsiniz dedi. Onlar dönene kadar 3 gün orada saklanın. Sonra yolunuza devam edersiniz. Adamlar Rahav'a bize içirdiğin andı tutmasını tutarız dediler. Ama ülkeye girdiğimizde şu kırmızı ipi bizi indirdiğin pencereye bağla. İşaret demişti ya, bir işaret ver diye. Evet, bağla. Babanı kardeşlerinle babanın ve bütün ev halkını yanına kendi evine topla. Evinin kapısında dışarıya çıkan kendi kanından sorumlu olacak.
Böyle biri için sorumluluk kabul etmeyiz. Ama seninle birlikte evinde olan herhangi birine gelecek zarardan biz sorumluyuz. Ancak bu yaptıklarımızı açığa vurursan içirdiğin ant bizi bağlamaz. Evet, kadın dediğiniz gibi olsun diye karşılık verdi. Onları yola çıkarıp uğurladıktan sonra kırmızı ipi pencereye bağladı. Adamlar ayrılıp dağa çıktılar. Kendilerini kovalayanlar dönünceye dek 3 gün orada kaldılar. Kovalayanlarla yol boyu onları aradılarsa da bulamadılar. İki adam geri dönmek üzere dağdan indi. Irmağa geçip Nun oğlu Yeşu'nun yanına vardılar. Başlarından geçen her şeyi ona anlattılar. Yeşu, Rab gerçekten bütün ülkeyi elimize teslim etti dedi. Orada yaşayan herkesin korkudan dizlerinin bağı çözüldü. Evet, amin. Burada dikkatinizi çekmenizi istediğim bir şey var. O da şu. Biz Tanrı'yla bir antlaşma yaptığımızda o antlaşmanın neticesine odaklanmamız gerekiyor. Neticesine. Benim için netice nedir? Benim için netice şu. Dedim ya, baştan Tanrı'yla bir antlaşma yaptım. Madem ki beni hizmete aldın, madem ki beni hizmete seçtin dedim. Bak ben de yani inatçılık var biliyorsun. Cesaret var biliyorsun. Kararlılık var. Ama yani ben geri dönüş yapmam. O yüzden sen de benimle birlikte olacak mısın? Sen de benimle birlikte olacaksan ben başıma gelecek her şeye razıyım dedim. Tanrı da tamam dedi. Şimdi benim başıma bir sürü olay geldi. Dedim ya, her zaman da söylemeye gerekmez. Pavlus'un dediği gibi dayak da yedim diyor, cezaevine de girdim, şunu da yaşadım, bunu da yaşadım. Evet, ben de yaşadım bunların hepsini. Yani bunları yaşadığımda ben